Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklındaki kişi sana geri dönmeyi düşünüyor mu? Sana geri dönüş yapacak mı? Yoksa gittiği yerde mutlu mu? Buna dair bir açılım yapalım istiyorum. Açılımım her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ben tabii ki kanalımın abonelerine niyetliyim. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı göstermek, aramızdaki alma verme dengesini korumak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu edecektir. Bu sayede enerjilerimden faydalanıp açılımımda çıkan tüm güzellikleri de sevgiyle hayatınıza dahil edebilirsiniz canlarım. Evet, açılımımıza harflerle başlayacağız. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Totem olsun diye alıyorum. Harflerim çıkabilir, çıkmaya da bilir canlarım. Çıkmazsa da açılımımı dinleyebiliyorsun. Evet, bugünkü harflerimiz Niğde'nin N'si, Diyarbakır'ın D'si, Zonguldak'ın Z'si, bir tane daha Niğde'nin N'si, S veya Ş harfi, Kastamonu'nun K'si, Fransa'nın F'si, Edirne'nin E'si ve bir tane daha Edirne'nin E'si. Bugünkü harflerimiz bunlardı. Uyanları sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Evet canlarım, ilk önce seninle devam etmek istiyor mu demeden önce aklınızdaki kişinin bir gündemine bakmak istiyorum ben. Bir bakalım gündeminde ne var derken önce konuşturma kartlarından mı alsak? Ee, şuradan seçelim. Evet, şu olsun. Bakalım. Şu anda karşınızda olsa size ne söylemek isterdi diyelim öncelikle. Beni bu kadar derinden anlayan tek kişi sensin demek istermiş. Peki. O halde bir gündemiyle başlayalım. Aklınızdaki o kişinin gündeminde, anın enerjilerinde neler hakim?
Kararsızlık enerjilerim var diyor gündemimde. Bakalım hangi konularda bu kararsızlık varmış. Bakalım gündeminde aklınızdaki kişinin neler var. Şimdi ilk önce şu var canlarım, bazı konulara çok fazla adanmışlık enerjilerim var. Bu da bende büyük bir e, kaos yaratıyor. Büyük bir kararsızlık enerjileri yaratıyor. Ne yapacağımı, nasıl ilerleyeceğimi bu sebepten dolayı bir türlü bilemiyorum diyor. Yani üzerimdeki bu kararsızlık enerjileri beni sıkıntıya sokuyor, beni sıkıntıya götürüyor. Ve ben e, bir an önce bu enerjilerden atmam lazım. Üzerimden atmam lazım. Çünkü çok sıkıldım. Özellikle bazı konulara adanmışlıklarım var. Bundan nasıl sıyrılırım? Bu enerjilerden nasıl çıkarım? Ee, nasıl bir şeyleri halledebilirim bilmiyorum. Bildiğim tek şey nefes almaya ihtiyacım oldu. Sanki uzun zamandır nefes almayı unuttum. Uzun zamandır kendimi iyi hissetmiyorum. Bazı konularda nefes almam gerekiyor. Ve sana karşı özellikle e, adanmışlık enerjilerim var. Evet, bazen kararsız olduğum enerjilerim olsa da sana karşı kendimi adanmış hissediyorum. E, sen benim ruh eşimsin ama bir türlü o üzerimdeki kararsızlıkları da atamıyorum diyor. Hem sanki kararsız olduğu hem de sizi ruh eşi olarak benimsediği ve size karşı kalbinin, ruhunun, bedeninin adandığını, sizsiz yapamadığını, sizsiz nefes almanın ne demek olduğunu bile unuttuğu bir süreçten geçtiğini gündeminde söylüyor. Bir diğer gündemine baktığımız zaman rahatına çok düşkün. Aslında kavuşabilmek için umut olduğunu, e, umudun devam ettiğini, kavuşabilmenizin e, mümkün olduğunu, hala umut var, umut vaat edecek ya da durumlar var. Ama rahatıma o kadar düşkünüm ki kılımı kıpırdatmıyorum. Bu konuda gerçekten bir değişime gitmem lazım. Bu konuda gerçekten kendimi bulmam lazım. Evet, kavuşmamız için e, ümidimiz var. Kavuşmak için şansımız, fırsatımız var. Ve ben e, birazcık nefes aldığımda, olaylara tek pencereden bakmadığımda, intikam güden yanlarımı devre dışı bıraktığımda daha çok rahat ereceğim. Yani gerçekten kendimi bulmaya, nefes almaya, huzur ve saadet bulmaya çalıştığım bir süreçten geçiyorum. Ve olaylara tek pencereden bakıyordum.
Olayları tek noktada inceliyordum. Artık e, daha geniş pencereyle, daha geniş bir açıyla olayları incelemek istiyorum. Ve nefes aldığım takdirde, o nefesi alabildiğim takdirde bu tek uçluluk enerjilerinden de sıyrılıp daha net bir şeyleri görmeye başlayabileceğim. Ve artık intikam güden yanımı da geri çevirmek istiyorum, bırakmak istiyorum. Bu sayede yenilenmiş olacağım. Bu sayede aslında eski kalıplarımı yıkıp rahat ve yeni bir hayata meydan okumaya başlayabileceğim diyor. Ve gündeminde sabitlenmiş kalıpları var. Önce bu sabitlenmiş durumları, sabitlenmiş kalıpları veya süreçleri geri planda bırakmak. Açgözlü davrandığı konularda, açgözlülük yaptığı süreçlerde artık zaman aleyhime işliyor. Ee, zaman bitmek üzere ve ben e, artık bu kararı vermek zorundayım. Sürekli açgözlülük enerjilerindeydim. Ben sabit kalayım, ben belli bir kalıpta kalayım. Sürekli sen bana ver. Sen beni besle, ilgi ver, maddiyat ver, maneviyat ver, sevgi ver. Bütün e, kendinden ödün sen ver. Ama ben hiçbir şekilde kendimden ödün ve taviz vermeyeyim istiyordum. Ama anladım ki zaman işliyor, zaman bitmek üzere. Artık tik tak tik tak tik tak her şey e, son raddesinde. Bana tanıdığın süre, bana tanınan zaman bitiyor. Ben artık bu sabit kalıplarımdan da sıyrılmak istiyorum diyor. Evet, aklınızdaki kişinin anın enerjilerinde, gündeminde bu vardı. Peki o halde soralım mı? Bu süreçte e, seninle devam etmek istiyor mu? Yeşilçam tarotumuzu ne zamandır kullanmıyorduk değil mi? Bilmeyen gönül dostlarım varsa söyleyelim, Yeşilçam karakterleriyle yapılmış bir tarot destesidir. Ki benim en sevdiğim destelerimden biridir. Peki bakalım. O halde aklınızdaki kişi seninle devam etmek istiyor mu? Yoksa yeni bir yöne mi yöneldi? Bakalım aklındaki kişi seninle devam etmek istiyor mu?
Şimdi canlarım, öncelikle şunu söylüyor bize. Seninle devam etmek istiyor mu dediğimizde önce şu var. Ee, bir şeylerin başlangıcını yapmak bizim için zor olur mu? Ya da bir şeyleri tek başıma yapmak bizim için zor olur mu? Sanki bazı konularda senin de desteğine, senin de niyetine, senin de benim yanımda olmana ihtiyacım var. Bu da bizi bir noktada netliğe kavuşturacak. Yani senden beraber birlikte bir şeyler yaratmalıyız. Benim atacağım adımlar, benim geçeceğim eylemler bazı konularda bize yetersiz gelebilir. Bazı konularda bize eksik gelebilir. O yüzden birlikte bir şeyler yaratmalıyız. Yani bu ilişki toparlanacaksa, bu süreç toparlanacaksa birlikte bir şeyleri e, yaratmalıyız. Ve sana da bir takım konularda doğruları söylemeliyim ki benim bazı travmalarım var. Atlatamadım, altından kalkamadım e, veya işte yok sayamadığım bir takım travmalarım var. Bu yüzden yardımına, bu yüzden bazı konularda desteğine e, ihtiyacım var diyor. Ve sanki e, bu konuda hani size adım atmak istese de yetersiz kalacağını, destek görmeyi istiyor. E, içimden gelen sevginin ışığını görüyorum. Büyük bir hüzmeden geçiriyorum. E, özellikle ne kadar ketum, ne kadar bencil, ne kadar soğuk enerjiler ile sana yanaşsam da, adımlar sana karşı atsam da biliyorum ki senin, sen benim güneşimsin. Sen varsan hayatımda güneş var, sen varsan hayatımda sıcaklık var ve ben net bir şekilde önümü görebiliyorum. Ama açıkçası seninle ilgili de daha fazla bilgiye ihtiyacım var. Bu yüzden seni gizliden gizliye araştırıyor, hakkında bilgi toplamaya çalışıyor, çözüm yolları arıyorum. Seninle ilgili daha fazla bilgiye ihtiyacım var. Evet ketumum, evet soğuğum, evet bazı konularda sana gereken özveriyi, gereken adımı veya gereken eylemi hiçbir noktada atamıyorum. Ama biliyorum ki o güneşli günler yakın. Biliyorum ki ego yaptığım, kapris yaptığım, bencil yaptığım, bencillik yaptığım, ukala davrandığım her süreçle ilgili güzel günler de bizim için çok yakın olacak. Çünkü sen benim ışığıma ışık katıyorsun.
Ben ne kadar yara alsam da ya da bu ilişkide yara versem de birçok alanda birbirimizi yorucu veya yıpratıcı enerjiler içerisinde bıraksak da benim kutsallığım sensin. Benim için kutsal bir insansın ve benim için her zaman ışığıma ışık katıyor. Beni her konuda aslında yüceltiyorsun. Ve sen hep iyimser kal, olur mu? Sen hep iyimser kal. Senden istediğim tek şey bu, iyimser kalmak. Bu sayede benim için kutsal insan oluyorsun. Benim için bu sayede olumlu bir insan oluyorsun. Ee, ve ben senin iyimserliğin karşısında belki sana çok fazla e, yanlış yaptım, hata yaptım. Senin güvenini, özellikle güven teması yine burada ağır. E, güvenini sarstım. Güven temasında sana çok fazla zorluk ve sıkıntı çıkardım. Ama gerçekten benim için kutsal değerlerinin olduğunu bilmeni isterim diyor. Ve sanki seninle devam etmek istiyor mu dediğimizde aslında duygularımı netleştirmekten kaçıyorum. Çünkü çocuk konuları aşk hayatımızı etkiliyor dediği. Bir tarafın çocuğu olabilir, her iki tarafın da çocukları olabilir veya işte her iki taraftan biri çocuk istemiyor olabilir. Burada çocuk aşk hayatımızı etkiliyor ve duygularımı netleştirmekten kaçıyorum. Büyük bir örtünme içerisindeyim diyor. Aslında duygularım sana karşı çok fazla varsa da olumsuzluk odaklı olduğumda bir şeyleri örtüyorum. Oysa bakın kupa onlusu, bakar mısınız saadet ve mutluluğa? Senden bu saadet içerisinde olmak istiyorum. Seninle gerçekten tamamlanmak, aile kurmak, bak böyle sarmaş dolaş olmak, birbirimizin her daim yanında, birbirimize her daim büyük bir destekçi de olmak istiyorum. Ama işte bir şeyleri örtüyorum. Çünkü e, çocuklar aşk hayatımızı etkiliyor ve ben duygularımı netleştirmekte, e, netleştirmekten kaçıyorum dediği. Aslında sizden tamamlanmak istese de, sizinle devam etmek istese de bazı olumsuzluklar aramızda baki diyor. Ee, ve kendisi çok fazla yönlendirilen, çok fazla birilerinin hayatına müdahale edip etmesine izin veren, e, birilerinin tesiri ve etkisi altında kalmaya çalışan, kalan e, ve bu da aradaki güven temasını zedeleyen bir kişi ise diyor ki bazı gerçekliklerle yüzleştim. Yaşayarak öğreneceğimiz birçok şey var. Seni gözlüyorum. Kendi içimde çok fazla kıyametlerim kopuyor. Ama e, seni de gözlüyorum. Seni de takip ediyorum. Gözüm her daim yaptıklarının ve yapacaklarının üzerinde. Ve bazı gerçeklerle yüzleşip yaşayarak öğreneceğimiz birçok şey olduğunu öğrenmemiz gerekiyor diyor. Yani burada seninle devam etmek isteyen ama e, açıkçası buna hazır olmayan, bu konuda bir netlik kazanamadığını, bu konuda e, bazı konularda açıkçası birlikte bir şeyler yaratmanız gerektiğini Sana doğruları söyleyemediğim bir takım travmalarım var dediği ve e, hani bu çocuk temasının olumsuz olarak geleceğinizi etkilediğini savunuyor. Ama bir şekilde el ele verdiğinizde de sorun ve sıkıntıların altından kalkacağınızı yaşayarak öğreneceğiniz bir takım gerçeklikler olduğunu söylüyor. Ve gözü kesinlikle sizin üzerinizde, sizi stalklayıp sizi takip ettiğini de net bir şekilde bizlere veriyor canlarım. Evet, bugünkü açılımımızda bu cevapları verdi. Güzel, farkındalık dolu bir açılım oldu açıkçası. Peki romantik mesajınız? Akışa bırakıp durumların kendiliğinden ortaya çıkmasına izin ver. Kontrollü olmayı bırak diyor. Yani sürekli kontrol bende olsun isteme. Akışına bırakıp durumların kendiliğinden ortaya çıkmasına izin ver dedi. Peki meleklerinizin mesajı neymiş? İmparatoriçe dedi. Sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle dedi. Peki bir de bu destemizden alalım. Barışmayla geldi. Yakında barışabilirsiniz ee, dedi. Ee, barışma yakında seninle, yakında barışabilirsin. Yeter ki olumlu enerjilerde kalmayı dene dedi. Ve son olarak günün olumlama cümlesini alıyorum. Günün olumlama cümlesi değerliyim. Kendinizin değerini ve kıymetinizi bilin canlarım. Evet canlar, benden bugünlük bu kadar. Güzel olanları sevgiyle alıp kabul ettik. Sizler de yorumlara sevgiyle alıp mühürledim yazmayı unutmayın. Niyetlerimize dahil olun. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. E, canlı yayınlarımız için abone olduktan sonra zil bildirimlerinden tümünü açmanız yeterli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.